Merhaba arkadaşlar, bu bölümümüzde küreselden rastgele deste seçip o şekilde savaşlara gireceğim. Bakalım nasıl desteler gelecek. Hemen ilk destemizi seçelim. Ve üç nokta sekiz dev mezarlık destesi geldi. Desteği kopyalayalım ve yapıştırdık hemen burada. İlk savaşımıza geçelim. Venom geldi. Şimdi devimiz elimizde yok arkadaşlar. Şuna bir hemen Kara Prens atalım. Aslında ok da kullanabilirdik de onu şeye saklayalım o zaman. Fıçı varsa. Hem ok hem kartopumuz var arkadaşlar. O zaman oku prensese atarız. Kartopunu da şeye kullanabiliriz. Tamam, biraz arkalara attın. Ne geliyor oraya, ne geliyor? Roket. Bu kadar mı korkuyorsunuz okçu kraliçeden ya? Ben kullanmadığım için bilmiyorum ama bir seferde biz kullanalım. Tesla var, tamam. Şunu tersten atacağım Kara Prens arkadaşlar. Mezarlığımızı gönderdik. Kule ona kilitlendi. Tamam, şuraya bir ok gönderelim. İskeletlere bak ya. Mezarlık gerçekten çok tehlikeli bir kartmış arkadaşlar. Hep savunan tarafta oldum şimdiye kadar. Şimdi şöyle bir kartopu atarsak kule görür müsün onu? Şu buzu hallettikten sonra tamam. Bu da kartopunun nimetlerinden arkadaşlar. Tekrar devimizi geriden başlayalım. Sürüye pek fazla bir şey yapamadı ordumuz ama. Neyse. Kara Prens'e destekleyelim arkadaşlar. Sen orayı alacaksın galiba. Bak. Roket. Şu mezarlığımızı da gönderelim. Tesla'yı orada yok ettik. Şuraya da hemen okları gönderelim. O kuleyi alacağız artık değil mi?
Tamam, anca özel güze, özel gücünü kullandı. Bu şey donduktan sonra arkadaşlar bir an kullanamayacak zannettim okçu kraliçe. Bu arada ana kulenin canını da dokuz yüze kadar düşürdük. Oraya roket attın. Güzel. Hala almaya çalışıyor. Tamam, prensesin oraya kilitlen. Şuradan hemen ana kuleyi mezarlığımızda gönderelim. Hadi çete. Bir de kar topu. Ve üç tacımızı çektik arkadaşlar. Biraz tabi rakibin antisi yedik. İki tane ufak büyümüz olduğundan dolayı. Bakalım yeni destemiz ne olacak? İkinci destemizi seçelim. Aşağılara doğru indik ve gene çok benzer bir deste geldi. Dev destesi olmasın arkadaşlar bu sefer. Farklı bir şey seçelim. Bu sefer de iki nokta dokuz Kraliyet Domuzları destesi geldi. O gene okçu kraliçemiz var. Bunu da hemen desteye yapıştırdık. Savaşa geçelim. Bu deste de benim en zorlandığım destelerden birisi arkadaşlar. Genellikle biliyorsunuz havan desteleri kullanıyorum ve depremli bu desteye karşı bayağı bir zorlanıyorum. Tamam, deprem atmayalım bu sefer. Bir tür savunalım rakibi. İskeletimiz olmadığı için o sırada haydut kuleye kadar gitti. Diğer sefer böyle bir şey olmayacaktır. Tekrar sağ taraftan bir atak yapıyoruz ve Tesla geliyor mu? Güzel, hepsi öldü. Önüne dev goblin atacak mısın? Tamam, köprüde kalma diyecektim ki neyse canını düşürdük bayağı arkadaşlar. Bir tane de tomruk gönderelim.
Tesla yetiştiremedi ama bir deprem atabiliriz gene oraya. Ana kuleyi uyandırdık. Ama bayağı da bir canını düşürdük kulenin. Sen şuraya bir gel. Şöyle bir şey yapalım. Tamam. Haydut'u da yok ettik arkadaşlar orada. Kraliyet paketi de gerçekten güzel iş yapıyormuş. Şöyle gel. Sonra okçu kraliçeyi çektik. Tek başına gitsin bakalım. Şu Tesla'nın biraz canını oku ya. Şey, Kıvılcım'ın. Tamam, canını bayağı bir düşürdük arkadaşlar. Şu tomruğu da gönderelim. Bu desteğe karşı işin gerçekten zor. Şöyle çift taraflı bir de domuz gönderelim. Deprem zaten orayı alıyordu. Tekrar top arabamızı kuruyoruz. Bir tomruk, bir kraliyet paketi. Kıvılcım'ın canı çok az bir şey kaldı. Ve bu savaşta kazandık. Üçüncü destemizi seçelim arkadaşlar. Tabii şu usta görevlerinden de ekrana şeyler gelmesi biraz daha hızlı olacak tabii bu işler ama. Bakalım ne gelecek. Biraz daha aşağılara indik ve gene dev destesi. Çok dev kullanan var ya. Bunda da gene okçu kraliçe var. Üst üç maç üst üste de okçu kraliçe olmasın arkadaşlar. Gene dev geldi. Tamam, Pekka destesi. Bunu kullanalım. Şöyle hemen desteği yapıştırıyoruz. Ne çok dev destesi var ya. Dev, okçu kraliçe bayağı bir fazla arkadaşlar. Hayaletimizle başlayalım. Rakipte fırın var. Bakalım başka neler çıkacak. Tamam. Büyülü okçuyu orada feda ettik. Gece cadısı ve mega var arkadaşlar. Bayağı değişik bir deste.
Şöyle önüne bir de hayalet sıkıştıracağım. Hadi bakalım. Varile aynaladı bir. Aynamız da varmış. Rakip tam troll çıktı. Ama sol taraftan da şu ateş ruhlarıyla ufak ufak bizi eritti yani. Zehir. Bunda tank kartı yok galiba. Ya da son bir kartı var oynamadığı. Evet, mızraklı Goblin kulübesi. Arkadan bir Pekka koydum arkadaşlar. Yavaş yavaş da zaten iki x'lere, iki x'lere doğru gidiyoruz. Sağlam bir atak yaparsak alırız diye düşünüyorum. Şöyle şu büyülü okçuyu da şuraya koyduk. Kuleye vurabiliyor musun oradan? Tamam, çok güzel. Şurası çok çarpmalık değil mi? Tamam. Hayalet önden bir gitsin. Ardından şuraya da büyülü okçumuzu bir atalım. Sen zehiri ölme sakın. Dur gitme. Bize de aslında zehir olsaymış ya. Rakibin destesi tam zehirlik. Tamam. Tekrar büyülü okçuyu şuradan gönderelim. Kuleye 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 çok güzel. Şuraya da bir alev topu. Dur mega dur mega. Az kalsın kuleye vuracaktı ya. bin iki yüze sekiz yüz arkadaşlar. Durum biraz kritik gibi. O oradan birazcık vurdu. Madenciyi aynalayacak ha. O oraya zıplasın. Oradan kuleye zıplayamayacaksın. Tamam.
Şöyle bir şey yaptık. Ama çok fazla birlik var orada. Şöyle bir hayalet. Şuradan da hemen şunu sıkıştırdık. Tamam. Hadi bakalım artık orayı alalım. Bak üç yüze kadar düştü kulenin canı. Hadi hadi hadi. dört yüz, üç yüz. Büyülü okçu biraz daha vur. iki yüz kırk beş kaldı arkadaşlar. Yetmiyor değil mi? Çarpmayı atalım. Ve son anda arkadaşlar maç gidiyordu ya. Ama rakibin destesi de bayağı bizi bir yordu. Gerçekten troll mürol dedik ama az kalsın bizi paket ediyordu. Evet arkadaşlar, bu savaşımızda kazanmış olduk. Daha fazla da videoyu uzatmayalım. Bu arada bakın altınımız bir milyonu geçti. bir buçuk milyona doğru gidiyor. Bu yeni görev olayından arkadaşlar bayağı bir biriktirdim. Yeşiltaş da bayağı bir birikti. Şu an kart ustalığımız şu şekilde. Şunları hep altı seviyeye kadar yükselttim. Yakında yani bir yükseltme videosu gelecek. Bunu da haberini vereyim sizlere. E, umarım video hoşunuza gitmiştir. Bir başka bölümde görüşmek üzere. Beğenmeyi, yorum yapmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.